Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizinle Esenler Belediyesi'nin üniversite öğrencilerine verdiği eğitime destekten bahsetmek istiyorum. Bugün Esenler Belediye Başkanı Twitter hesabından yayınladı bunu. Demek ki size de tavsiyem, hangi ilçede oturuyorsanız, hangi ildeyseniz belediyelerinin ve valiliklerin sosyal medya hesaplarını takip etmenizi tavsiye ediyorum. Eğitime tam destek diyor. Esenlerli öğrencilerimize eğitim desteğini hız kesmeden sürdürüyoruz diyor. Katılım şartlarına bakalım arkadaşlar. Önce şöyle söyleyeyim. dört yıllık fakülte okuyan öğrencilere üç bin beş yüz lira, iki yıllık meslek yüksek okulu öğrencilerine iki bin lira veriliyor. Katılım şartlarını buradan kendiniz de okuyabilirsiniz. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hoşça kalın, Torpilli Matematik'le kalın.